Tabi biraz kısar mısın? Tamam. Arkadaşlar merhaba. Ben Emre. Bugün sizlerle yepyeni bir oyunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalımın adı Roblox Alt Emo. Abone olmayı unutmayın. Hepsi büyük. Arkadaşımın kanalına da abone olursanız sevinirim. Onu diğerki videoya saklayacağım. O zaman söylerim. Hadi şimdi oyuna geçelim.
Ya.
Ne var? I'm glad you did. Next one, next challenge you. Arkadaşlar yazıyor. Siz kendiniz okuyun. Hex. I'm alright, Hex. Let's. Arkadaşlar görüyorsunuz 1.4 normalde oynuyorum.
Sana hoş.
Hiç kaçırmayacağım eminim.
Çok kolay. Arkadaşlar kaçırmayacağımı gerçekten söz verdim. Kaçırırsam çok kötü. Kardeşim siktir et şuradan. Nereye gitti bu ya? Neyse camı şöyle açık bırakalım da çıkar belki diyeceğim. O zaman da içeri bir sürü şey girer. Lan!
Ne oldu?
Az önce buradan larva gibi bir şey geçti. Arkadaşlar bu arada köydeyiz. Köyde olduğumuz için biraz korkmuyor da değiliz. Şu an tarladayız zaten. Keşke bunu kamerayı böyle dışarıda çekebilseydim ama çekemiyorum. Nasıl olduğunu tam bilmediğim için. Neyse devam edelim. Dın dın dın. Dın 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 dın. <laughs> Hep yapmak istemişimdir. Neyse arkadaşlar devam edelim. Sıradaki oyun. Bu arada yanlışlıkla ilk kere tıklamış olabilirim, bana bakmayın. Extra.
Daha düzgün dur. Arkadaşlar bu arada yanımda kuzenim var, Taha. Taha selam. Taha, video çekiyorum. Söylemek istediğim bir şey var mı? Tamam. Bir şey söyler diye düşündüm ama söylemiyor. Dın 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 dın. Arkadaşlar bir kere kaçırdım, şansa bak. Neyse boş ver. Daha düzgündür. Arkadaşlar pardon, unuttum. Kuzenime bakıyordum. Daha düzgün dur. Arkadaşlar pardon.
Ne yapıyorsun oğlum?
İyiyiz.
Hanginizin dibine yaşa? Ha?
Bunun.
Hanginizin dibine yaşa?
Onun.
Ha?
Bununki ne? Bu benim kafamı yarmıştı.
Vay anam vay vay vay. Vay vay.
Evet arkadaşlar, birkaç dakika beklemek zorunda kaldık. Devam edelim. 7 kere kaçırdık burada. <laughs> Burada biraz hata yaptık. Şimdi run, ondan sonra hello world, glitch encore, hello world, glitch encore. 1, 2, 3, 4. Evet. 4 kere bastım arkadaşlar, bakın bu.
Emre abi roşetayı kaldırdım.
Tamam. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Hemen encore'a geçtim.
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bakın, Taha'nın sorusuna cevap verin. Size 1000 like. <laughs> Şaka şaka. O kadar da değil de.
Kardeşim kanalın sahibi sensin. Sen misin like atacaksın?
Arkadaşlar bakın. Taha, like atmazlarsa ne yapacağını söyle.
Bu hesabı kapatacağım.
Bok kapatırsın. Benim hesabımı nasıl kapatıyor lan? Arkadaşlar bu tam bir çakal. Buna güvenmeyin. Arkadaşlar bakın, eğer 1000 like atarsanız ben de ne yaparım? Şak söyleyeceğim.
Ne oluyor?
Şarkı söylüyorum. <laughs> Şaka yapmak arkadaşlar ama gerçekten bakın şimdilik 10 like demek zorundayım ama ne olur like atın. Atmazsanız hepinizi beraber gömerim buraya.
<laughs>
Gömerim, sonra söverim, sonra döverim. Polise de veririm. Like atmıyorlar derim. Ondan sonra Yargıtay'a giderim. Her şeyi açıklarım bana like atmıyorlar diye. Sizi bir hapishaneye tıktırırım. Sonra idam ettiririm. Ondan sonra Allah'ın yanında görüşürüz. Tamam. Ama eğer like atarsanız sizin için bir şarkı söyleyeceğim video çekerek.
Arkadaşlar bu gerizekalı.
Hep sus. Sen nesin lan şeytan? Arkadaşlar bu çocuk şeytan.
Ya konuşma lan.
Ya sus. Bunu da kaybetmeyeceğime söz verebilirim. O da inşallah.
Hadi görüşürüz. Ben yukarı gidiyorum.
Neden? Neden, ne oldu ki?
Ben bir nefes alıp geleceğim. Hava alıp gelsem mi?
Ben şunu bitireyim mi?
Arkadaşlarla yolda konuşursun ya.
Yok yok. Gözükmüyor oğlum. Dışarıda gözükmüyor biliyorsun.
Gel gel.
Oğlum şöyle koltuğa oturuver, ne olacak? Yine de hava almış olacaksın.
Ya buradan bak ya buradan şuradan.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.